177 maddelik bir anayasamız var. Bunun 134 maddesi zaten değişti. Yani mevcut hükümet bir kere iki kere anayasayı değişti. 2010 yılındaki referandumla ve 2017 yılındaki referandumla anayasayı iki kere değiştiler. Hani ne istiyordun o gün yapamadığında bugün yapmaya çalışıyorsun. Ne yapacaksın? Hangi maddeyi değişeceksin? Ki şunu da biliyoruz. Değişen anayasa içerikleri her zaman Erdoğan yasalarına dönüştü. Dolayısıyla Erdoğan'ın elini rahatlatacak hep referandumlar yapıldı. Şimdiki anayasanın içeriğini tabii ki hükümet bir teklif olarak toplumun önüne sunacak. İhtiyaç olan her şey var anayasada. Bugün Türkiye'deki sorun anayasa maddelerinin uygulanmaması hususunda ki bunu en son ne zaman tecrübe ettik? 14 Mayıs seçimlerinde. Anayasaya göre aday olmaması gereken bir kişi anayasayı çiğneyip aday oldu ve bugün ülkeyi yönetiyor. Dolayısıyla ne yazabilirsiniz anayasaya? Yazacağınız her şey orada yazılı zaten. Ama bu uygulamada bir problem yaşandığı için Türkiye'deki asıl eksiklik bu. Şebnem Korur Fincancı isimli hanımefendinin fotoğraf verilmiyor aslında. Sahip çıkılıyor. Yani o fikre, o düşünceye, o söyleme muhalefet sahip çıkıyor. Ne bu söylem? TSK kimyasal silah kullandı iftirası söylemi. Şimdi o fotoğrafı vermek bu iftiraya sahip çıkmak. İki, yine bugün bak ajansa düştü. Ermeni soykırım iddiasını sahiplenen bir söylem. Yani kadın bildiğin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana unsurlarının tamamına karşı, Türk milletinin birliğine, beraberliğine tamamen karşı ve Türk milletini tarihi olarak zan altında bırakan, suçlayıcı ithamlarda bulunan bazı olayların sahiplenicisi. Siz bu insanla oturuyorsunuz, poz veriyorsunuz. Yani ben bu görüşlere, bu düşüncelere saygı duyuyorum ve sahip çıkıyorum anlamına gelen bir poz olmuş oluyor. Yani buradaki üzücü olan şey şu, kurtarıcı sandıklarınız, toplum adına söylüyorum, topluma söylüyorum, kurtarıcı sandıklarınız felaketiniz olabilir. Yani bir 20 yılı Erdoğan'la kaybettik, çok açık söylüyoruz. Bir 20 yılda başka Erdoğan'larla kaybetmemiz doğru değil. Ama niye bunu yaşıyoruz? İşte bugün yine bakıyorum 2628 Türk doktor Almanya'da faaliyet yürütüyor. Almanya'da doktorluk yapıyor. Biz arıyoruz yani doktor yok. Doktor nerede? İşte ülkede doktor kalmıyor. Bunlar Tabipler Birliği Başkanı oluyor doktor kalmayınca. Meydan boş kalıyor. Bizim insanımızın da ülke dışına gitmesini, başka ülkelerde ekmek peşine düşmesinin sebebi de iktidar. Yani hem iktidardan gol yiyoruz hem muhalefetten gol yiyoruz. Şimdi ikisi de çok yüksek oylar alıyorlar. Hani seçmenleri de kimse kusura bakmasın, birisi yüksek oy alıyor diye benim gözümde haklı değil. Birisi az oy alıyor diye haksız anlamına gelmiyor. Dolayısıyla hakikati ortaya koyduğumuzda hem iktidar tablosu hem muhalefet tablosu, ne kadar bölücü unsur var, ne kadar tehlikeli unsur var, birlikte poz veriyor, birlikte hareket ediyor. Adeta Türkiye'de iktidara gelmek için Yani bunu biz AKP iktidarından önce de yaşadık bu arada bu fragmanı. Türkiye'de iktidara gelmek istiyorsanız bölücü unsurlara sahip çıkacaksınız. Türkiye'de iktidara gelmek istiyorsanız Ermenilerle iyi geçineceksiniz. Diasporaya işiniz düşecek gibi gibi bir psikoloji oluşmaya başlıyor toplumda. Çünkü ne zaman birisi iktidara yaklaşmış olsa bu yapılarla işbirliği haline girmiş oluyor ki Erdoğan hükümeti de iktidara gelmeden önce ilk işbirliği yaptığı örgütlenme yapısı da FETÖ'ydü. Günün sonunda bu yapıların da Türkiye'ye nasıl zararlar verdiğini görmüş oluyor. Yağmurdan kaçıp doluya tutulmak gibi şeyler var ve bunlar Türk siyasetinde yaşandı. Nerede yaşandı? Bir örnek verelim hemen. 28 Şubat. Yani 28 Şubat öyle bir süreçti ki aslında siyasal İslam'ı bitireceğiz diye ortaya çıkan bazı güçler Türkiye'de siyasal İslam'ı dokunulmaz hale getirdi. Ve bunun akabinde bu ülkede 20 yıldır sinsice ve adım adım belli bir plan çerçevesinde TSK bitirildi. 28 Şubat'tan sonra.